Oğlum ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun lan? Lan, lan. Hepinize selam, selam, selam. Arkadaşlar zıplamamla selam değişimi aynı anda tutturmaya çalıştım ama olmadı. Bu arada turuncu da balığı çakmış arkadaşlar. Bu videoda sinirlenmeme challenge yapacağız. Başlıkta da gördüğünüz gibi Minecraft'ta sinirlenmeme challenge. Şimdi ne alaka diyebilirsiniz arkadaşlar. Ben de ne alaka diye düşündüm. Ama güzel bir oyun olabileceğini düşünüyorum. Yani sinirlenmeyeceğimize karar verdim. Selamünaleyküm. Nasılsın, iyi misin? Bak adam vuramıyor bile ya. Çocuk oyunu abi, çocuk oyunu. Minecraft oynuyoruz lan. Minecraft oynuyoruz lan. Bak. Bak bu birazcık sinir bozucu olabilir, evet. Bu birazcık sinir bozucu. Mesela şu an turuncunun yerinde olmak istemezdim. Adam şu an anneme falan sövmüş olabilir. üç tane lazım ya. Bak yine kılıca bastım yanlışlıkla. Balığı çakarsam var ya bu halde. Yemin ederim. Yemin ederim. Yok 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 yok. Sakinim, sakin sakin sakin. Sakin kalıyorum. Sorun yok. Sorun yok. Şuradan gidelim. <coughs> Hastayım bu arada arkadaşlar, kusura bak <laughs> kusura bakmayın. Şöyle ortadaki zümrütleri topladım. Ya bu oyun zaten sinir edecek bir oyun değil arkadaşlar. Yani niye böyle bir içerik önerdiniz hiçbir fikrim yok. Ama sizi mi kıracağız arkadaşlar? Oynayalım bakalım. Şuradan geldim mesela, bir kılıca basalım. Hop, kılıca bastık. Bir tane set çaktım. Bir tane görünmezlik, bir tane inci. Tamam, şimdi gidelim. Oh, afiyet olsun. Bir tane de set çektik. Aa, set çekmişiz lan. Aa, elmas pantolon. Tamam tamam. Bloğumu da aldım. Tadından yenmez bir gameplay dönecek şimdi arkadaşlar. Ve sinirleneceğimi de sanmıyorum çünkü şu anda her şey easy. Ortaya kimse gitmemiş. Sonra ne bileyim arkamda biri yok. Lan tehdit yok yani, anladın? Hatta şöyle bir şey mi yapsak, ne yapsak? Griye mi gitsek? Ne diyorsunuz? Biraz riskli olacak ama hadi gidelim. Görünmezliği çakayım. Oh, afiyet olsun. Bak bak bak, kral ya. Adam fall damage yemesin diye su attı. Uhu, kim kırdı seni ya? Kim kırdı seni? Kim kırdı? Ah be kardeşim, de arkasını dönemedi adam. Mor atlayacak mı? Mor atla bakalım. Atla bakalım mor. Hadi. Yiyorsa atla lan. Yiyorsa hadi hadi. Atla atla. Atlamazsan var ya kötü olur mor. Ben sana söyleyeyim mor. Mor ne yapıyor? Nereye kadar çıkacak? Onu merak ettim. Aa, buraya kadar çıkılıyormuş. Sınırmış. Paşam. Ne oldu lan? Gel gel gel. Hop. Oy! Sü! Mor balığı çaktı arkadaşlar. Sü! Mor, aa, mora niye gidiyoruz ki oğlum? Mor zaten kırıldı. Mor zaten yok oldu abi. Ananız. Tamam, sakinim, sakinim, sakinim. O kadar eşyam gitti. Ama sakinim, sakinim. Sorun yok. Ee, şimdi demir kılıcımızı çakalım, tamam mı? Ateş topumuzu çakalım. Tamam, tamam. Sakinim bak. Sinirlenmeme challenge arkadaşlar başladı. Bu videoda hiçbir şekilde sinirlenmiyorum abi. Tamam, devam ediyoruz yolumuza. Bak turuncunun çektiği yola bak. Benim çektiğim yolun kalitesine bak ya. Tamam, sinirlenmiyorum, sinirlenmiyorum. Sakinim. Attım şunları. Oh, oh, tamam. Zümrütleri alalım. Zü Zümrütler alınmış. Neyse neyse bir şey olmaz. Bak zümrütleri yeşil almış belli ki. Onu bir öldürelim. Öldürelim ki zümrütleri alalım değil mi? Bak base'inde duruyor. Selamun aleyküm. Gepimizi yiyelim abi. Tamam mı? Gepimizi yedik. Oh. Selamun aleyküm. Oo hey. Ananı avradını kaçamam. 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 Bak birazcık sinirlendim işte. Birazcık. Ama beni bu oyun sinirlendiremez arkadaşlar. Öyle diyeyim size. Oh tamam tamam tamam. Tertemiz olduk. Buradan gidelim. Sarı nerede ya? Sarı. Aa sarı burası. Sarı benim amına. Video başladığından beri hiç sorun olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Yani gayet normal bir <laughs> video oluyor. Bu arada çekmemi istediğiniz seriler varsa arkadaşlar onlara da geçiş yapmayı planlıyorum. Yorumlara kesinlikle yazın. Buradan bak bak çakala bak çakala. Gitmiş milletin elmaslarını toplamış lan, beni kırdı. Senin ne işin var bende ya? Adam görünmez görünmez öldürecek şimdi bizi. Bak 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 hareketlere bak hareketlere. Hareketlere bak hareketlere. Hareketlere bak hareketlere. Har Gel gel lan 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 gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Bak. Allah'ın enayisi ya. Adam kaçarken altına sıçtı arkadaşlar. Kokusu geldi buraya kadar. Size geldi mi bilmiyorum ama ama geldiyse videoya like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hem de şu anda gelmediyse de atın. Şimdi tehlikeli bölgeye geldik. Şuradan görünmezliğimi içtim. Herkes kırıldı mı? Aa turkuaz kalmış. Oğlum bu turkuaz nasıl geldi ya? Ben niye sessiz <laughs> konuşuyorum amına? Keşke bir Ender Pearl alsaydım. Neyse sağlık olsun. Sa Aa bizim base'in sağındaydı hemen ya. Tamam tamam. Bizim base'e kadar gitmemiz gerekiyor. Bir de balığı çakmamamız gerekiyor. Ya da balığı çaktırtmamamız gerekiyor. Çaktırmamam, çaktıra ça anneniz. Hani bizim değil, adamın bize balığı çaktırmaması gerekiyor. Oh. Oh sonunda ya. Sonunda söyleyebildim abi. Bu arada hastayım arkadaşlar. Her like bir <laughs> geçmiş olsun. Şimdiden teşekkür ediyorum sizlere. Umarım balığı çakmayız. Bu kadar geldik. Buradan bir tane daha Allah'ım ya. Bir tane daha elmas olsa var ya. Var mı? Aa, yok abi yok. Görünmezlik mi alayım? Ne yapayım lan bunu? Görünmezlik aldım. Gel şunları kullan artık ya. Bunlar ne? Kullanıyorum arkadaşlar. Bir tane piç taktiği yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi. Tamam. Yalnız var ya bir anda bak bir anda ama turkuaz veyahut da yeşil çıkacak, kafama kafama vuracak. Ben öyle hissediyorum abi. Umarım öyle bir şey olmaz. Ben de sövmek zorunda kalmam. Videoyu bitirmeyiz. Oha oha yeşil mavinin yatağını kırdı sonunda ya. Görünmezliğimi içtim. Yakınlaştık çünkü belli yani. Görünmezlik aktif. Sırların rakiplere gözükmeden elindeki eşyanın. At şunu at. Oha yeşili gördüm. Yeşil gördüm. İç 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 iç. Oh tamam tamam. Yetiştim yetiştim. Gitme bir yere. Gel lan git git. Yere git hadi. Anneni. Anneni gördün beni. Gördün mü lan? Selamun aleyküm. Selamun aleyküm kardeşim. Şaka şaka. Hayır hayır. Oh be. Bu ne ya? Adam gider ayak golem attı. O oyunu sakin devam ettirmek istiyorum. Şuradan gidelim. Oh oh oh. Ananı sik. Ya orospu çocuğu. <laughs> Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Videoyu da beğendiyseniz aşağıdan videoya like atıp kanala abone olursanız var ya, abone olursanız var ya, şöyle yaparım bak, böyle yaparım. Dın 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 dın.